Bir sayının çarpanları sıralı şekilde verildiği zaman gökkuşağı oluşturabiliriz. Biliyorsunuz baştaki 1 ile en sondaki 126 sayının kendisi ve 2 ile sondan ikincinin çarpımı hep aynıdır. 2 kere 63 de 126'dır. O zaman buradaki dördüncü sayıyla baştan dördüncü ile sondan dördüncünün çarpımı yine 126'yı verecektir. Dikdörtgenin alanının 48 olması için kısa ve uzun kenarının çarpımının 48 olması lazım. O zaman 48'in çarpanlarını yazalım. 1 ile 48, 2 ile 24, 3 ile 16, 4 ile 12 ve 6 ile 8'dir. Tabi burada çevrenin en uzun olmasını istediği için aslında soruda şunu vermese de olur. Sadece ortak çarpan olarak 1 demiş. Diğerlerini eleyebilirdik aslında. Şimdi burada ortak çarpanı 1 olanları sadece isterseniz alalım. 1 ve 48 var ve 3 ile 16 var. Çünkü 2 ve 24 ikisi de 2'ye bölünür. 4 ve 6, 12 de 6 ve 8 de yine ortak olarak 2'ye bölünenlerden. Şunların çevresini bulursak iki kenar verilmiş şu an. 1 ve 48 49 yapar. Aynı şekilde karşı tarafta da var. Yani şurası 1, burası 48 ise aynısı karşıda da olduğu için çevresi bunun iki katı 49'un 2 ile çarpımı da 98 yapacaktır. Diğeri ise 3 ile 16'nın toplamı 19. Gördüğünüz gibi daha kısadır. 2 ile çarptığımızda 38 yapar. Bunun için doğru cevabımız D şıkkıdır. İkisi karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit hacimli kaplara konulacak denmiş. O zaman ikisinin ortak bölündüğü sayılara bakmamız gerekiyor. Ve en az kap olması için de ortak bölündükleri en büyük sayıyı yani EBOB'u bulmamız gerekiyor. 108 ile 72'nin ortak bölündüğü sayıları yazalım. Onları çarptığımızda da EBOB'u bulmuş olacağız. İkisi de 2'ye bölünüyor öncelikle. 54, 36. Bir daha ortak olarak 2'ye bölünüyorlar. 27, 18.
Artık 2'ye bölünmüyor ortak olarak. 3'e geçelim. Sadece ortak bölündüklerini yapıyorum. 9, 6. Yine ortak olarak 3'e bölünürler. 3 ve 2. Şunları çarparsam EBOB 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 kere 3 36. EBOB 36 çıktı. Şimdi her bir kabı 36'ya böleceğim ve kaç tane küçük kap gerektiğini bulacağım. 108'i 36'ya böldüğümüzde 3 kap gerekiyor. 72'yi 36'ya böldüğümde 2 kap gerekiyor. Toplam 5 kap gerekir. Aralarında asal olması için bunların ortak çarpanının ya da ortak bölündükleri sayının olmaması gerekiyor. 33'ün çarpanları 1, 33, 3, 11 şeklinde yazılabilir. Yani bu sayılardan hangisi bunlardan herhangi birisine bölünüyorsa aralarında asal olmayı engeller. Gördüğünüz gibi bu 3'e bölündüğü için, 21 de 3'e bölündüğü için bunlar aralarında asal olamaz. Diğerleriyle ortak bir çarpanı ya da böleni yoktur. 360 sayısını asal çarpanlarına ayırıyorum ve üslü halini yazıyorum. 360 öncelikle 2'ye bölünür 180. Yine 2'ye bölünür 90. Yine 2'ye bölünür 45. Artık 2'ye bölünmediği için 3'e geçiyorum. 3'e böldüm 15. 15 yine 3'e bölünür 5. En son 5'i de 5'e bölüyorum ve bitiriyorum. Şimdi bu sayıları üslü olarak yazabilirim. 2'den 3 tane var. 2 üzeri 3 diye yazacağım. 3'ten 2 tane var. 3 üzeri 2 diye yazmam lazım. Ve 5'ten de bir tane var. 5 üzeri 1. Burada sırasıyla A yerine bu gelmiş. B yerine bu. C yerine bu. Üçünün toplamı, A, B, C'nin toplamı 3 artı 2 artı 1. Bu da 6 yapar. 60 sayısını asal çarpanlarına ayıralım normal liste yöntemiyle. 2'ye bölünür 30, 2'ye bölünür 15. 15 artık 2'ye bölünmediği için 3'e geçiyorum. 3'e böldüm 5. En son 5'i de 5'e bölüyorum. 1. Asal çarpanlarımız 2'den 2 tane var ama sonuçta 2 var, 3 var ve 5 var. Bunların toplamını istiyor. 2, 3 daha 5, 5 daha 10 yapar. 2 üzeri eksi 3 sayısını pratik olarak eksi yerine 1 bölü yazıyorduk. Geriye kalanı 6 yazıyorduk. Şıklarda direkt bu yok. Ama bu alttaki 2 üzeri 3, 2, 2, 2 şeklinde yazılmış. Böyle yazılabilir. 2 üzeri 3'ün sonucu ikileri çarparak elde edersek 8 olur. Yani 1 bölü 8 de şıklarda var. Şimdi bundan bunun ya da şunun farkı yok. Ama şöyle bir şeyden bu çıkmış. İsterseniz şuraya göstereyim.
Buradaki tabandaki 2'yi 2 bölü 1 diye yazabiliriz. Üzerinde de eksi 3 var. Yalnız bu 2 bölü 1'in 2 olduğunu bildiğimiz için 2 bölü 1'in tamamının üzerine eksi 3 getirmemiz gerekiyor. 2 bölü 1'i üzerinde eksi olduğu zaman nasıl yapıyorduk? Ters çeviriyorduk. 1 bölü 2 haline gelir. Ve bu artık 3 olur. Bunun açık yazımı da şu şekildeki gibidir. Bu da doğru olur. Zaten direkt sonucunu bulmak için birleri çarptığımızda 1 yapar. İkileri çarptığımızda 8 yapar. Bundan aynıdır. Onun için bu doğrudur. Yani eksi 8 olmaz. Karşılaştırma veya sıralama yapmak için ya tabanlar ya da üstler eşit olması lazım. Burada tabanları eşitlemek daha kolay. Bunun tabanı zaten 2 üzeri 8. Buna yapacak bir şey yok. Burada 2 üzeri 2 diye yazarsak 2 üzeri 2 ve en üstte de 7 var. Diğerinde 2 üzeri 3 diye yazarsak 2 üzeri 3 ve üzerinde bir daha 3 var. Şunun en son hali 2 üzeri 14 olur. Üstün üstü çarpılıyordu. Bunun da en son hali 2 üzeri 9 olur. 2 üzeri 8, 2 üzeri 14 ve 2 üzeri 9. En küçüğü 2 üzeri 8'dir. Üçgen. Sonra sondaki daire ve en sondaki kare. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Bu soruda her iki nokta arası 2 üzeri 4'müş. O zaman Buğra'nın gittiği toplam uzunluğu bir ölçelim. Kaç kare olduğunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 16 kare, her biri de 2 üzeri 4 olduğu için ikisini çarpmamız lazım. Tabanları önce aynı hale getirelim. 16 demek 2 üzeri 4 demektir. Şu. Ve devamında da yine 2 üzeri 4 var. Tabanlar aynı olduğu için üstleri topluyorum. Doğru cevabımız Denizli. Alan iki kenarın çarpımıdır. Yani 5 üzeri 6 ile 2 üzeri 6'yı çarpmamız gerekiyor. Üstler aynı olduğu için üstü tek yazıyorum. Tabandaki işlemi yapıyorum. 5 kere 2 10 yapar. Doğru cevabımız Bursa'dır.